Merhaba arkadaşlar, beden eğitimi ve spor dersimizde masa tenisinde skor sistemini göreceğiz. Masa tenisinde amaç raketle atılan topu saha içinde tutmaktır. Forehand ya da backhand stilleriyle kullanılabilen servis atışlarında oyuncular avuçları açık bir şekilde havaya doğru attıkları topa ilk önce kendi sahalarına, sonrasında da rakip sahaya ulaşacak şekilde vururlar. Başarılı bir servis atışının ardından ralli başlar ve oyunculardan biri hata yapana kadar devam eder. Oyuncular kendi sahalarına düşen topu iki kez sekmeden veya yere düşürmeden raketle vurup rakip alana gönderirler. Kurallar gereği bunu sağlayamayan oyuncu rakibine bir puan ya da sayı kazandırır. Her oyun servis ile başlar. 21 sayıya ilk olarak ulaşan oyuncu seti kazanır. Skor 20-20 eşitlik durumunda kalırsa her sayıda servis atışı değişir ve farkı 2 sayı ile açan oyuncu seti kazanır. Müsabakalar organizasyonun kurallarına göre 3 veya 5 setlik olabilir. 3 setlik müsabakalarda 2 seti, 5 setlik müsabakalarda 3 seti kazanan oyuncu müsabakayı kazanmış olur. Sayı olması için gerekli durumlar şunlardır. Doğru bir servis atışı veya doğru karşılama yapılmazsa, top oyuncunun servis atışından veya karşılamasından sonra rakibi tarafından vurulmadan önce A takımı dışında herhangi bir şeye değerse, top rakibinin vuruşundan sonra kendi sahasına değmeden kenar çizgisi veya uç çizgisini geçerse. Topa kasıtlı olarak ard arda iki kez vurulursa, vücut ile veya giydiği herhangi bir şey ile oyun alanı veya A takımı hareket ettirilirse, serbest el oyun yüzeyine dokunursa. Servis atılmadan önce oyun alanına veya A takımına temas edilirse hakem tarafından sayı olduğu açıkça gösterilir ve oyun tekrar servis ile başlar. Ben beden eğitimi ve spor öğretmeni Görkem Gökkurt. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.